Merhaba. Bu bölümde sizlere bel ve boyun fıtıklarının ameliyatsız tedavisinde çok önemli bir yeri olan Antalgic Trak tedavisini anlatmak istiyorum. Antalgic Trak, modern bir cihazla yapılan bel ve boyun çekme yöntemidir. Ancak diğer çekme yöntemlerinden farkı 3 farklı düzlemde çekme yapabiliyor olması, bu sayede fıtığın seviyesine ve bulunduğu yöne göre sadece fıtıklı omurga segmentini çekebilmesidir. Tedavi yöntemini daha iyi anlayabilmek için fıtığın ne olduğunu ve nasıl oluştuğuna bir bakmak gerekir. Fıtık, omurlar arasında disk denilen yarı elastik yastıkçıkların bulunduğu yerden sinirlerin geçtiği kanala taşarak sinirler üzerine baskı yapması ve bunun sonucunda da boyun fıtıklarının boyun ve kol ağrısı, bel fıtıklarının ise bel ve bacak ağrısı yapmasıdır. Antalgic Trak, fıtığın bulunduğu omurga segmentinde oluşturduğu negatif basınç ile fıtığın tekrar eski konuma girmesini sağlar. Bunun için MR görüntüleme ile fıtığın bulunduğu omurga segmenti, fıtığın yönü ve derecesi saptandıktan sonra bu bulgulara göre hasta Antalgic Trak cihazında pozisyonlanır. Bu pozisyonlama Antalgic Trak'ın 3 yönlü hareket kabiliyeti sayesinde öne arkaya, sağa sola veya dikey eksen etrafında saat yönünde ya da aksi yönde döndürülmesiyle yapılır. Hastaya ait veriler cihazın bilgisayar sistemine girilerek çekme ile ilgili parametreler ayarlanabilir. Diğer traksiyon cihazlarına göre üstün olan yanı bu 3 boyutlu dekompresyon yapabilme özelliğidir. Antalgic Trak ile ortalama 10 seansta hastaların %80-85'inde kalıcı iyileşmeler sağlanabilmektedir. Tedavi yöntemi oldukça rahat ve ağrısızdır. Seanslar genellikle gün aşırı yapılmakta ve seans süresi 15 dakika sürmektedir. Ancak hastanın durumuna göre her gün veya 3-4 günde bir de yapılabilir. Çekmenin etkin olabilmesi için hastaların çekme öncesinde çekilecek bölgenin yüzey ve derin ısıtıcı ajanlarla ve masajla gevşetilmesi gerekir. Antiödem, doku iyileştirici ve oksijenlenmeyi artırıcı etkisinden dolayı fıtıklı bölgeye haftada 1-2 defa yapılacak ozon enjeksiyonları da tedavinin etkinliğini büyük oranda arttırmakta, daha kısa sürede iyileşme sağlamaktadır.